Evet arkadaşlar, şimdi size e, HORENER, HORENER, Heron, Heroner miydi? HORENER pardon, HORENER metodundan bahsedeceğim. Şimdi bu müfredatta yok tabii ama çok işimize yarayacak bir polinom. Px polinomu mesela şöyle bir polinom olsun. X küp e, artı iki x kare a, eksi iki x eksi bir olsun mesela, bu çok işimize yarar. Böyle bir polinom olsun. Bunun bir kökünü bulması zaten yani değer vererek de bulabiliriz. Genel olarak bulabiliyoruz. Bunun bir kökünü bulabiliyoruz. Kalan kökleri bulması bizim için sorun oluyor genelde. Ya da bir kökünü verip geri kalan bölümü soruyor. Şimdi şöyle yapabiliriz. Arkadaşlar şimdi bir, bir kökü bulmam lazım. Buradan sıfır olmuyor. Eksi bir geliyor. bir verirsem oluyor. X eksi bir diye bir kökü olduğunu buldum. O zaman bir kök daha var şurada. Bir şeyle çarpıp da bunu oluşturuyorum değil mi? Bunun ne kökü, şunun ne olduğunu bilmiyorum. Nasıl bulacağım? Hemen arkadaşlar HORENER metodu burada işime yarıyor. Katsayıları yazıyorum. bir, iki, eksi iki, eksi bir. Şöyle çekeyim. Sonra biri buraya yazıyorum. Şunu da çekiyorum. Şunu da biraz aşağı indirdim. Şimdi arkadaşım bir, bir, yani bu çok önemli değil şurası. Katsayı direkt aşağı inecek. bir kere bir, bir. Topla üç. üç kere bir, üç. Topla bir. bir kere bir, iki. Topla bir. Şimdi arkadaşlar bunlar ne? Arkadaşım şimdi burada üçüncü dereceden bir polinom var. Bir x buradaysa burası ikinci dereceden bir polinom olmak zorunda değil mi? Çünkü çarpınca üçüncü dereceden gelsin. O zaman diyorum ki x kare sonra artı üç x, şu üç onun katsayısı, artı şu ne biliyor musun? bir. Aha şu ifadeyi bulduk. Hatta x eksi bir çarpı x kare artı üç x artı bir direkt diyebilirsin. Şimdi şu ne diye sorabilirsin. Bu ne? Ha işte arkadaşım. Bu da bu arada bunu iki değil yanlış yazmışız. bir kere bir bir. Şurası sıfır olacak. Ha işte bu da kalan. Artı sıfır. Kalan. İşlem hatası yapmışız. Çok özür. bir kere bir. bir olacak. Eksi bir ile bir topladığında sıfır gelecek. İşte HORENER metodu buna yarıyor. Ha bir tane çarpanı bulamadım mesela. Önemli değil. Her şeyde işe yarar. Kalan olsun. Kalanlı bölmelerde daha çok işe yarar. Mesela üç verdin. üç verdiğinde mesela beş kalanını gördün. Tamam mı? O zaman üçe göre yap bu işlemlerini. Sonuçta şurada e, artı k dediğim bir kalan olacak değil mi? üçe göre yap. Aha şu kalan da buraya gelecek işte. O yüzden üzme kendini. Her şeyde işe yarar. Hani ben direkt kökü bulduğum için direkt çıktı. Ama bu şekilde de bütün polinomların hepsinin köklerini şuradan bulabilirsin. Ha, kökü de bulduk bu arada biz. Ee, tabii burası çarpanlarına ayrılmıyor. Çünkü b kare eksi dört A C ayrılıyor da. Yani güzel sayılar gelmiyor. Güzel sayılar gelseydi mesela x eksi birin karesi olduğunu falan bulabilirdik. Gibi gibi. Bu şeyler de çok işimize yarıyor. HORENER metodu. Öğrenmenizi tavsiye ederim.